Bu Selçuk Tengioğlu denen tip acayip bir tip, yani garip bir tip. Artık kimler nasıl kullandıysa bugün Özgür Özel grup toplantısında çok acayip bir bilgi verdi. Dedi ki bu daha önce İBB'ye gitmiş. Demiş ki ben cezaevinden yeni çıktım. Öyle bir koğuşta kaldım ki kaldığım koğuşta Ekrem İmamoğlu'na suikast düzenlemeyi planlıyorlardı demiş. Şöyle anlattı Özgür Özel.
Bu yılın Ocak ayında dünkü evlat katili saldırgan İBB'ye gelir. Benim koğuşta birlikte yattığım arkadaşlar şimdi tutuklamaya sevk etmişler. Işık hızıyla da tutuklamışlar. Bu soru sorulmadıysa bir geri çağırsınlar. İBB'ye gelmiş. Koğuşta birlikte yattığım arkadaşlara talimat verildi. İmamoğlu'na suikast yapılacak demiş. İhbar etmeye geldim demiş. Bakın nasıl bir koğuşta yatmış. Bu irtibatta olduğu arkadaşları kimmiş? Bizimkiler polisi çağırıp iki polise vermişler. Alın dinleyin. Bu böyle iddiada bulunuyor. Saraçhane'ye gelecek, kapıyı çalacak. Ben iki evladın katili adamım, yeni çıktım içeriden 3 yıl 4 yıl önce. Koğuş arkadaşlarımla irtibatım devam ediyor. İmamoğlu'na suikast emri aldılar, bilginiz olsun diyecek.
Çok enteresan değil mi? Bence çok enteresan.